Evet, merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Bugün yine Almanya'ya göndereceğimiz bir arkadaş yanımızda. Onunla bir tanıştırmak istiyorum sizlere. Bir önce tanıyalım seni Sezgin kardeşim.
Ben inşaat teknikerim, Bautekniker. Bir yıla yakındır işlemini falan devam ettim. Bir yıldır sizinle çalışıyoruz ve yeni geldim. Bu ay bir hafta önce aldım vizemi.
Evet.
Yani çalışmaya gideceğiz.
İyi, hayırlı olsun diyelim.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi tabii herkesin merak ettiği süreçler olduğu için biz bu videoları çekiyoruz.
Evet.
Tabii ki hani senden önce de birçok arkadaş gönderdik ve gitmek isteyen de tabii çok insanlar var. Bunlara ne gibi tavsiyelerde bulunuyor? Hani süreçleri böyle biraz daha detaylandırmak istersek, hani süreç neticede seninle tanışmamız işte Diyarbakır'da oldu.
Evet, Diyarbakır'da oldu.
İdeal Dil Okulu'nda.
Evet.
Onlara da buradan selamlar, saygılar.
Selam olsun.
Ondan sonra zaten orada birkaç arkadaş daha göndermiştik daha önce. Sonra bir işverenimiz vardı.
Evet.
Altyapı firması. Onlarla mülakatla başladı aslında, değil mi?
Evet, doğrudur.
Aynen. Bir o süreçleri anlatalım. Nasıl oldu?
Sürecin başı zaten denklikten başlamıştık.
Yok, mülakat. Önce mülakat.
Mülakat, önce mülakattan başlamıştık.
He, yani firma sahibiyle görüştün.
Evet. Habib Bey'le ben gidip, evet, yüz yüze gidip görüşmüştük.
Evet. Evet.
Şartları, koşulları, orada sağlanabilecek her türlü imkanları, her şeyi beraber konuşmuştuk.
Evet.
Yüz yüze görüşmüştük. Ondan sonra size dönüş yapmıştık. Hani mutabık altımıza dair.
Hı-hı.
Ondan sonra sizden ben ideal dil kursundan dile başladım hemen. A2 seviyesine çünkü bir dil isteniyordu.
Evet. Evet.
Ardından hemen denklik işlemlerine başladık.
Evet.
Ondan sonra süreç bu şekilde devam etti. Sürecin birçoğu yani üçte ikisi zaten denklikten geçti. Çünkü yoğunluktan dolayı dönüşler biraz değişiyor.
Aynen. Tabii yani o da yani hep onları da vurgulayalım. Çünkü denkliği bazılar diyor ya benim arkadaş başvurdu bir ayda denklik aldı.
Evet, çünkü evet, denklik çok gecikebiliyor.
Öyle bir şey.
7 ayda geldi bana yanlış değilse.
He, 7 ayda ki normal süreci de kendin de takip edebiliyor.
Evet. Bu kadar yoğun olmamasına rağmen 7 ayda gelmişti.
He, aynen.
O zaman korona döneminin çıkışı falandı.
Evet.
Yani tabii ben çok fazla da onlara da sık boğaz etmedim. Çok fazla mail de atmadım.
Evet.
Çünkü her mail atışım
Aynen. Bir seninle aynı zamanda başvuran bir arkadaşım vardı değil mi?
evet.
Ona red geldi misal. Hem yani denkliğini aldı, senden daha sonra aldı.
Evet, benden sonra olmuştu.
Bir de 81 A'ya başvurmuştuk biz.
Evet, Ertan misal aynı denkliği aldık. Misal ondan denklikle ilgili başka bir şey daha istediler.
Hı-hı.
Benden istemedi çünkü herhalde deneyime bağlıyorum bunu. Benim bir 15 yıllık bir deneyimim ve 2006 mezunuyum ben.
Hı-hı.
Evet.
Bundan dolayı herhalde bunu biraz göz önünde tutarak biraz daha gençler.
Ya işte şöyle bir şey var. Yani bireysel olarak da değerlendiriliyor. Yani aynı mezuniyetiniz olur, aynı yere başvurmuş da işte örneğimiz, canlı örneğini biz yaşadık işte.
Tabii ki evet.
Aynı yere başvurduk.
Evet.
Ama
Aynı koşullarda, aynı belgeler.
Alman elçiliği o kişiye red verdi. Vize ön onayı çıkmış olmasına rağmen.
Kendi işlerinde de değişiklik gösterebiliyor yani.
Aynen.
Yani profile bakıyorlar herhalde. Benim anladığım kadarıyla.
Tabii tabii.
Yani profil onlar için çok önemli. Hani sıfır deneyim ya da sıfır şeyle yani bir tutmuyorlar.
Hı.
Yani artıları olan belgeler veriyor.
Aynen öyle.
Mesela bende iş güvenliği kapsamlı bakanlık onaylı belgem vardı.
Evet.
Ondan sonra usta yetiştiricilik belgem var.
Evet.
İş makineleri kullanma belgem var. Bunlar hepsi o zaman siz de söylemiştiniz.
Evet.
Hepsi birer artıdır.
Tabii ki.
Yani sadece dil, denklik tamamdır bu iş bitmeyebiliyor.
Tabii. Evet.
Hani tamamıyla zaten denklik bir 6-7 ay oldu. Yani ben bir yıldır bekliyorsam 7 ayını denklikle bekledim.
Evet.
Hani ilk aşamalarda her mail altında bir ay sonra dönüyorlardı. Evet, sonradan öğrendiğim kadarıyla mail atmak da çok iyi değilmiş.
Tabii işi tabii.
Süreci uzatıyormuş. Yani akışına bırakıldığı zaman zaten bir şey. Yani burası gibi değil. Ahbap çavuş ilişkisi yok orada.
Aynen.
Yani şu tanıdığımız öne alan diye bir olay yok orada.
<laughs>
Tamamıyla sisteme düşüyorsun.
Evet.
Artık denkliğin.
Tabii başvurular çok. Şimdi onun
Bizim öyle olmadığı dönemde bile 6 ay sürdü. Şu an 6 ay daha bekleyip gelmeyen arkadaşlar biliyorum ben.
bir de sen zaten vize ön onayı ne zaman? Mart ayında gelmiş değil mi?
Mart ayında geldi. 2 ayda ben vize şey alamadım.
He, bak, aynen.
Konsolosluktan randevu alamadım. Böyle bir şey.
Önceden mesela vize ön onayı geldiği zaman bir haftada randevu alıyorduk. En fazla 2 haftada vize çıkmış oluyor.
3 haftada çıkıyordu evet ama 6 haftada alamadım ben.
He? Çünkü yani sana neredeyse 2,5 ay sürmüş oldu.
7. haftada geldi. Evet. Yani oradaki süreç de önceden misal bizden önce giden arkadaşlar vardı. Bir ay içinde oradaki tüm işlemler bitiyordu.
Tabii.
İşte göçmen polisi, Çalışma Bakanlığı falan derken benimki o bile 3 ay sürdü.
Aynen.
Yoğunluktan dolayı.
Tabii normalde işte 81A dediğimiz şey hızlandırılmış sistem ve bunu işte işlemler hızlı olsun diye çıkarttılar ve ekstra para da ödeniyor ona. İşveren mesela o parayı gözden çıkartıyor, diyor işlem bir türlü hızlansın diye ama neticede başvuru çok olduğu için hep tıkanıyor. Yani hızlı diye bir şey kalmadı Almanya'da maalesef.
Ha, dönemsel sıkıntılar. Yok.
O yüzden sistem bayağı zor. Bir de şu an mevcut başvuru durumu da çok yüksek Alman elçiliğinde. Daha bugün oradaydık işte. Yani ilk 6 ayda, bu yılın ilk 6 ayında 100 bin tane vize verilmiş. Schengen vizesi bu sadece. Yani inanılmaz yoğun bir şey tempoda çalışılıyor.
Evet.
Dolayısıyla işte bu depremzedelerden dolayı da bir biliyorsunuz şeyler açıldı. Ek kontenjanlar açıldı. Almanya'dan bile vize departmanına takviye eleman alındı ki işlemler hızlı olsun ama işte maalesef şu an işte hem sizin süreçlerinizi olumsuz etkiledi hem de şimdi aile birleşimleri mesela 7-8 ay.
Evet ben pişman oldum.
Sadece randevu 7-8 ay.
Evet.
Bir de bunun onay süreci var.
Yani maalesef
Yani bizim şansımız çoktu, evet. Misal koronadan çıktığımız, ben kendi açımdan koronadan çıktık, Ukrayna savaşı patladı. Orada bir vize, oradaki işlemler durdu bu sefer.
aynen.
Oradaki durunca buradaki
Tabii o zaman Almanya'daki kurumlar yavaşladı.
deprem hadisesi gelişti. Bu sefer bunun üzerinden ailelerine öncelik verdikleri için mesela hani 2 haftada gelmesi gereken randevu bana 7 haftada geldi.
Evet.
Yani süreç aslında biraz daha o konjonktüre devam ettiği için o anki sürece bağlı. Öncelik bizim görünüyor ama öncelik yok.
Evet.
Yani evet, 81 ayım her şey, tüm kapılar bana açık.
Evet.
Tabii mesleki olarak da değişiyor misal. Ben size de anlatmıştım. Mesela ben inşaat teknikerim. Yanımdaki kabindeki arkadaş sağlıkçıydı. Sonra tamamen Almanca konuşması istiyordu. Benden istemiyordu.
Hı? Evet.
Onun evraklarına baktım, onunki daha çok, benimki biraz daha az. Yani her mesleğin de kendi içinde de değişimleri gösterebiliyor.
Evet. Evet.
Hani inşaat, belki inşaat alanındaki adama biraz daha deneyim fazla istiyorlar. Biraz daha fazla belge, biraz daha fazla şeyler istiyorlar.
Evet.
Yani denkliği aldım yarın gideceğim diye bir şey de yok. Bu sefer konsolosluk süreci başlıyor.
Tabii.
Red de gelebilirdi.
Tabii.
Çünkü son zamanlarda çok red olayı da var. Her şeyin tam olmasına rağmen red yiyen arkadaşlar da var ben bildiğim kadarıyla. Yani evet, bir arkadaşımız mesela aynı,
İşte o senden gitmek isteyen arkadaş mesela. O tabii ki bir de kendi başına yapacağım dedi. Yaptı ve <laughs> beceremedi.
yani her şey evraklarımız bile aynı. Evraklarımız bile aynıydı.
Evet.
Yani tekrar ondan başka bir denklik istediler. O benim denkliğim aynı olmasına rağmen denklik.
Evet. Yo, o bildiğim kadarıyla vize aşamasında ret yedi zaten. Hani 81A ön onayı geldi ona rağmen.
Evet. Evrak tam olmaması istemez. Ön onayı gelmesine rağmen
Şimdi tabii burada da işte şey farkı ortaya çıkıyor. Yani gerçekten vizeye gideceğin zaman da dosyanı düzgün bir şekilde hazırlayacaksın.
yani tabii şunu da iade etmem gerekiyor. Mesela siz geldiğinde siz hazırladınız götürdüm. İlk başta tek tek istedi. Ondan sonra siz hepsini verin dedi. Herhalde düzenlisin ki. Yani normalde tek tek isterler.
Tabii normal istenen sıraya göre koyuyoruz biz.
Evet. Ben komple karşıya yolladım.
<laughs>
Kendisi seçip bana verdi. Teşekkür etti. Dedi, teşekkürlerimizi iletirsiniz. Düzenli olunca bizim de işimiz hızlı yürüyor. Sizi de yormuyoruz, kendimizi yormuyoruz.
Aynen.
Yani her şey bir artı aslında.
Aynen.
Yani en üst sıradan insan örneğin ilk başta diploma istemiş. Diplomayı en alta bıraksam çevirirken belki o andaki çalışan arkadaş ya bunu düzensizliği buradan geliyor.
<laughs>
Çok da belki oranı da olmayabilir yani.
Tabii. Ya düzensiz oldu mu memur da yoruyor. Dolayısıyla dosyayı kenara atıyor. O da var yani.
Ya ülke olarak zaten çok nizami bir ülke.
Aynen.
Çok radikal böyle nizamları var. Bizim gibi değil yani. Kesinlikle bizim yaşam tarzımız onlarınkiler gibi değil mi? Yani kesinlikle her şeye dikkat ettiklerini düşünüyorum yani. Yani profilinizden tutun, götürdüğünüz evran temizliğine bile önce dikkat ediyoruz.
Evet.
Siz zaten bana her birine iki tane fotokopi koymuşum, bir tane lazımdı.
<laughs> Evet.
O bile hoşuna gitti dedi. Misal şundan iki tane fotokopi lazım, bundan bir tane lazım. Evet.
Bazılarını iki tane alıyorlar. Doğru.
Hani fazla yedek olması güzel. Çevirileri misal hepsini yapmışız. Gerek yoktu ama artıdır dedi. Teşekkür etti dedi. Yapmanız da güzel bir şey dedi.
Hmm.
Yani bunların da bir artı olduğunu da düşünüyorum yani.
Tabii ki tabii.
Yani kendim yapsam büyük ihtimal toplayacağım, bir siyah poşet içine getirip vereceğim. Ne kendisi vermemiş alacak ne ben.
<laughs> Evet.
Ben A1'le misal biliyorsun abi. A1 sertifikam vardı ama A2 seviyesinde konuşabiliyorum.
Hı. Evet.
Onu da şey yaptık zaten siz gördüğüme dair bir belge şey yaptınız zaten kendi şeyinize.
Evet. Tabii A2 dersine devam ediyor katılım belgesiyle. Onu öyle çözdük ama yine de hani onun arkasına sığınmayalım.
Bitmiyor. Bitmiyor.
Sana da bak Mehmet Ali'yi sen de tanıyorsun.
Yazıyor.
Senin hemşerin zaten ben de bir ay sonra Almanya'dayım.
Evet.
İnşallah bir araya da geliriz Almanya'da. Almancayı öğreneceksiniz. En kötü işte 6 ay sonra sen vizeye başvuracaksın.
Evet. Oturum.
Yani vize derken Almanya'da oturum, 6 aylık oturumunu uzatacaksın. Oraya gittiğinde Almancan iyiyse hemen aynı Mehmet Ali gibi 3-4 yıllık
Ön onayında yazıyordu zaten yanlış değilsem.
oturma izni alacaksın. He, aynen.
Şu dil bilgisiyle tamamlanması diye bir belge şey diyor, madde 60'lar diye hatırlıyorum.
Tabii tabii. Aynen.
Size söylemiştim.
Tabii tabii. Dil yani her halükarda lazım. Yani bazen istisna yapıyorlar. Evet. Hani sen de istisna da değil aslında. Hani dile devam ettiğini gösterdik.
Evet, belgeli bunlar.
Kanaat da oluştu. Mesela bazı memurlar çok katı diyor ki yok A2'yi tamamla öyle gel.
Al getir.
O zamana kadar bekletiyorlar.
Evet.
Bunu da çok yaşadık. O yüzden hani bunu riske atmayalım ya arkadaş gitti falan.
Yok, öyle bir şey yok.
Biz yani o tamamen şans. Ben sana o riski zaten söylemiştim.
Ya benim bir 15 yıl deneyimim var.
<laughs> Tabii.
Yani birçok sertifikam var.
Yani senin işte mesleki deneyimin çok iyi burada.
Yani evet. Ondan dolayı belki.
O yüzden onu öne çıkartıyor zaten.
Yani bir eksiği alıp öbür eksiği kapatmıyorlar. Onlarda öyle bir şey yok sanki. Ben onu anladım.
Tabii.
Yani istersen şey sorun.
Ya zaten bana göre şu anki uygulanan sistem yeni çıkacak olan göç yasasındaki sistemi yavaş yavaş ona geçiyorlar.
Aynen ben diyecektim abi.
Yani puan sistemi. Yani fırsat kartı diyorlar da öyle bir şey yok.
Evet.
Puan sistemi. Yani bakıyor deneyimin ne kadar, bu Almanya'ya gitti mi ne kadar katma değeri olur ülkemize.
Yaş.
Adamlar hep kendi açılarından bakıyorlar. O puanlama sistemine göre de sen onun üstüne çıkıyorsun. Dolayısıyla
Bazı şeyleri göz ardı edebiliyormuş.
ona göre olumlu şeyini de sonucunu da almış olduk böylece.
Ama dil her türlü lazım. Yani kendileri göz ardı etse bile yani kendimiz için yani oraya giderken dilsiz yani ne mesleki olarak ne yaşam olarak entegre olunmaz yani.
Tabii ki. Tabii. Aynen öyle.
Her türlü gerekiyor yani dil. Yani böyle
Neyse Almanya'da hızlı bir entegrasyon eğitimi yaparız seninle.
<laughs> olabilir.
Mehmet Ali de bir araya geldik mi?
Bir ara gelip yaparız abi.
<laughs> İnşallah hayırlısı olur.
Ama uzun sürüyor. Ben bunu gördüm abi. Yani sabır isteyen bir iş.
He? Evet yani o konuyu da bir anlat.
Yani
Yani bazıları gerçekten biz son zamanda tabii çok herkes gitmek istiyor.
evet yani yok.
Başvurular çok.
Neticede biz hani bize başvuranları hedefine ulaştırırız. Ama sabırlı olmaları gerekiyor. İnan ha, sen mesela gerçekten hiç bizi yormadın.
Yok ben geldim.
Yani neticede süreç diyorduk ha denklik kurumu ha, yazıyorum cevap geliyor. Yani işlem uzun uzun sürebiliyor. Yapılacak bir şey yok. Orada yani diyemiyorsun ya biz arkadaş işte birini bulalım da işte bu arkadaşın dosyasını öne alalım.
<laughs> Yok orada hiç öyle bir şey yok abi.
Öyle bir şey yok maalesef. Yani o yüzden her şey biraz da uzadığı için orada sabırlı olmak gerekiyor.
Abi muhtemelen bir hesap yapsak yani en basiti 6 ay bize şey beklesek denkliğimizi 2-3 aydan aşağı randevu verilmiyor.
Evet,
2-3 ay oradaki evraklar dönse 1 yıl ediyor zaten.
evet,
Bu yani en kötü ihtimal söz. Tabii 3 ayda denkli gelen arkadaşlar da oldu.
evet,
15 günde orada ön onayı gelip burada bir haftada vize alanlar da oldu.
evet,
Ve 3-5 ayda kapatan da var bunu.
<laughs>
Ben 14-15 ayda kapattım.
evet,
Ama ben şu hataya düşmedim. Yani abi benim denklik geldi tamamdır. Ben buradaki hayattan her şeyden elimi çekeyim de buna yoğunlaşayım demedim şu anlamda yani.
evet.
Tabii onu da bekliyorum ama hayattan da kopmamak lazım. Bir şekilde tabii.
Tabii yani bazıları her şeyini buna odaklıyor.
Evet.
Ya işte 2 aydır çalışmıyorum vizem çıkacak diye.
Bitti tamam orada beklesin.
Yani çalışın kardeşim, sonuna kadar çalışın değil mi?
Hatta hatırlarsan sen bana sürekli dedin yani bekleme sen işine devam et.
<laughs>
Ben ne zaman ki randevu aldın hatta o zaman bile bırakma.
Tabii. E,
Ne zaman ki şey aldın, vizeni aldın o zaman derim ki Sezgin işi bırak. Ben hiçbir zaman mesela işi bırakmadım.
aynen.
Yani bıraksam 15 ay boştaydım.
Yani pragmatik olmak lazım yani.
Yani gerçekten realist olmak lazım abi.
Aynen, aynen. Neyse, zoru başarmış olduk.
Evet abi.
Hedefine ulaştın. İnşallah orada da mutlu olursun.
Teşekkürler.
İşte ailenin, o konuyu da söyleyelim. Hani elçilikte sana da onu demişler zaten.
Evet aile birleşimi yapmamı istediler.
Aile birleşimi de yapabilirdin demişler değil mi?
Evet.
Hani biz onu, ben sana ne demiştim? Dedim ki ya başvurmayalım. Bundan dolayı çünkü 81A'ya başvuruyoruz.
Riske almayalım demiş. Evet.
Aile birleşimini de ekledik mi? Bu sefer zaten uzun bir süreçti.
Uzayabilir.
Bir de aile birleşimini ona entegre etmiş olsaydık çok uzun sürerdi.
Red de gelebilirdi.
Red de gelebilirdi. Çünkü kazancın belli değil. Bir de sen 5 kişilik nüfus, ona göre daire göstermemiz gerekir.
Evet. Oturaklanıyor.
İşimizi zorlaştırdı. Yani nedir? En az 70 metrekarelik bir dairen olacak. İşte 4 odalı bir daire olacak.
Belli bir gelir seviyesi falan.
5 kişilik nüfusta. O yüzden hani bunları tabii ki herkes istiyor ailesiyle hemen gideyim edeyim ama
Kolay olmuyor.
yani süreçte bazı zorlukları düşünerek gidin. Yani Sezgin kardeşimiz de bunu düşünerek yani yengeyle de biz tanıştık zaten, geldi süreçleri anlattık. Yani neticede bir süre ayrı yaşayacaksınız ama
Yani böylesi daha güzel. En azından önden bir entegrasyon yaşamış oluyorsun.
tabii sen gideceksin, ev bulacaksın, ona göre dayayıp döşeyeceksin.
Gidip ev arıyorsun. Bir şey. Evet.
Ondan sonra yengeye diyeceksin tamam atla gel.
Yani bunun böyle 5-6 ay.
Yani
Zaten şu an onların herhalde aile birleşimi de çok uzadı. 6-7 aydan önce vize vermiyor.
tabii işte <laughs> bugün bak tabii 7 ay yaklaşık randevu sistem çöktü, evet.
Şey, randevu yok. Evet. Az önce girdik zaten sistem yoktu yani. Ödemeyi bile yapamadık yani.
Randevu alamadık, sistem çöktü.
Evet.
Yani bunlar oluyor. O yüzden sabırlı olmak gerekiyor.
Süreç şu an yoğunluktan dolayı çok.
Bir de işte pragmatik olmak gerekiyor. Yani gerçekçi. Gerçekçi bir yol izleyeceksiniz. Çünkü Almanya'da şu an hani atıyorum yengeyi çocukları almış olsan birlikte gittiniz hadi. Ne yapacaksın?
Hiçbir şey yapamayacağız abi.
Nerede kalacaksın? Sen işe gideceksin, yenge sağa solu bilmez.
Hiç dil yok. Evet.
Çocukların okulu var, bilmem neyi var. Bunları da hep düşünmek lazım. Yani o yüzden önce sen git, yolu aç, yerini belli et, ufak dünyanızı kurun. Ondan sonra onları oraya getir.
Pragmatik olmak lazım gerçekten.
Tabii tabii. Yani
Yani hayal dünyasında olmuyor bu işler.
o yüzden hani biz hep bu şekilde tavsiye ediyoruz. Gitmek isteyen arkadaşlara da iki eş de çalışıyorsa ayrı. Hani bizim hemşire projesinde hatta senin yeğeninmiş tesadüfen bizde iki kişi, onlarla da tanıştım, genç arkadaşlar.
Evet. Evet, iki yeğenim var. Evet.
Sana da yakın bir yere yerleşecek onlar da inşallah.
Çocuk yok, şey yok onlarda. Evet.
Onlar da herhalde Temmuz Ağustos gibi.
Temmuz, Ağustos ve Eylül gibi yetişeceğiz sanırım.
Evet, Temmuz Ağustos gibi de onlar gelecek. İşte akrabalarında yakınında olacak senin. <laughs>
Yani gerçekten biraz pragmatik olmak lazım. Hani dediğim gibi arkadaş yani ilk ben de o şeye düşüyordum ama başvurdum. 2 ay gelir, 2 ay bu süre 4 ayda giderim. Yok hiç öyle olmuyor. Yani bu aslında hiç kimsenin elinde değil. Ne sizin ne bizim ne konsolosluğun bile elinde değil.
Evet.
Oradaki her kurum kendi içinde çalışır.
Evet.
Anladığım kadarıyla.
Tabii tabii.
Yani göçmen polisi çalışma ofisine müdahale edemiyor.
Yok, kesinlikle.
Ya da oradan buraya bir müdahale olmuyor.
<laughs>
Yani evraklarını tek tek kurumlardan geçe geçe süzüle süzüle son ana kadar geliyor.
Aynen öyle.
Yani ben tek şey yaptım dildi. A1 sertifikam vardı. A2 seviyesindeyim ama. Onu da biz sizin yaptığınız formülle çözdük bir şekilde. Ama bu herkeste sanmıyorum.
Evet.
Olabileceğini de düşünmüyorum.
Yok, dediğim gibi o riski ben almak istemiyorum zaten.
Yani belki benim deneyimdendir, başka bilemiyorum.
Mesela bak mesela inşaat mühendislerine de ben hep diyorum artık B2. B2 olmadan ben inşaat mühendisini istihdam etmem. Niye etmem? Çünkü daha önce yaşadık. İşte senin gideceğin firmada da aslında bir nebze bazı senin işleri de sekteye uğratmıştı.
Evet.
Mühendis göndermiştik. Yok, çalışamadı, edemedi, uyum sağlayamadı. Ayrıldı işte. Yani sen de süreçleri biliyorsun az çok. Ondan sonra ayrılıyorlar. Almanca olmadığı için de başka bir yere istihdam edemiyorsun.
Ya diyorum abi ya kabinde mesela bir hemşire arkadaş vardı.
Evet.
Büyük ihtimal sağlıkçıydı falan, kadın bir arkadaştı. Ondan sürekli Almanca konuşmasını istiyordum.
Evet.
Verilen cevapları, yani evrakları teslim ederken daha.
Evet. Tabii.
Hani sağlıkçılar bu konuda biraz daha yani şu an dil konusunda.
Zorluyorlar. Tabii tabii. Sağlıkçılar da şart zaten ya. Neyse, birçok şeyi tamamlamış olduk senin için. İnşallah Almanya'da mutlu, güzel bir hayatın olur.
Teşekkürler abi.
Başarılı bir hayat İnşa edersin çocukların için.
Sayenizde abi. <laughs> Teşekkür ediyoruz bu konuda size de bize.
<laughs> Estağfurullah, ne demek.
Gerçekten yani her zaman yani
Zaten biz gönderdiğimiz kişileri orada da yalnız bırakmıyoruz.
yok biliyoruz, evet doğrudur.
Biliyorsun yani sen arkadaşlarınla da görüşüyorsun.
Mehmet abi de şeydir, görüşüyoruz sürekli.
Biz her gittiğimizde herkesle görüşürüz, ederiz. İnşallah dediğim gibi bu ayın sonuna doğru, bayrama doğru oradayım.
Orada görüşürüz zaten.
Yani orada inşallah görüşürüz. Yine bir deneyimlerini paylaşırız. <laughs> Mehmet Ali ile bir araya geliriz. Bir güzel bir ortam olur inşallah.
Çok güzel olur abi.
Evet, son olarak tavsiye etmek istediğin bir şeyler varsa arkadaşlara.
Valla dediğim gibi pragmatik olmak gerekiyor. Sabır. Yani çok böyle kısa vadede gerçekleşebilecek durumlar değil bunlar.
Evet.
Yani tabii şans 3 ayda çıkabilecek bir evrak 6 ayda da gelebiliyor. 3 ayın içinde de gelebiliyor.
Evet.
Yani kesinlikle daha realist, daha gerçekçi davranmak lazım. Yani denklik geldi, işim yok, oldu diye bir şey yok. Süreç devam ediyor ta ki konsolosluğa gidip o vizeyi alıp.
Evet.
Yani her şey tam olup red alan da var.
Aynen.
Yani bırakmamak gerekiyor abi. Mesela biz birbirimizi hiç yormadık.
Tamam. Aynen öyle.
Ben çok katılıyorum size tanıştığım zaman ben gittim 6 ay şantiyede bir proje ettirdim geldim.
<laughs>
Yani bu gerçekleşene kadar ben 3 proje ettirdim Türkiye'de.
Evet. Ne güzel, ne güzel.
Yani köşede durup bekleyebilirdim. Kendimi de stres sokabilirdim. Size rahatsız ederim.
Tabii tabii.
Hiç böyle şeylere girmedim. Her seferinde abi ne oldu? Bekliyoruz, bitti.
Aynen.
Yani süreç bu şekilde devam ediyor. Yani buradaki dediğim gibi evrak orada gidip alıp hemen işlem alalım, öyle bir durum yok. Yani özellikle evrak konusunda çok sabırlı olmak gerekiyor. Yani bu 8 ay, 9 ay da bulabiliyor.
Aynen.
3 ayda da gelebilir. Artık şans meselesi.
Evet.
Teşekkürler abi tekrar. Tüm emekleri için.
Rica ederim, ne demek.
Hakkınızı helal edin.
Elimizden geldiğince daha da yardımcı olmaya çalışırız.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, yine bir arkadaşımızın Türkiye'deki hazırlık aşamasını sizlerle paylaştık, deneyimlerini paylaştık. İnşallah siz de Almanya'ya gitmek istediğiniz gibi gidebilirsiniz ama süreçleri dediğim gibi bu şekilde dikkate alın. Özellikle son zamanlarda bir de şeyler geliyor. Onu sen de herhalde sizin orada da bazıları yapmış.
Redler hiç.
Ya işte iş sözleşmesi alıyor. Ya benim iş sözleşmem var. Ya ama mesleğim yok, diploman yok, bir şeyim yok, iş sözleşmesi.
Deneyim yok, hiçbir şey yok.
Yani Almanya'ya göç yasası kapsamında gitmenin temel 3 tane şartı var. Bu birincisi dil, ikincisi iş sözleşmesi, üçüncüsü de denklik. Yani bu üçü bir arada olmadığı takdirde gitmeniz mümkün değil. Yani mesleki diplomanız, sertifikanız vesaireniz yoksa o alanda o sözleşmenin hiçbir geçerliliği olmaz. Boşu boşuna bu yollara düşmeyin derim eğer bu durumdaysanız. Yani mağdur olmayın. Çünkü son zamanlarda herkes işte bir şekilde ümit kapısı olarak görüyor Almanya'yı ama bu yollara girenler de bazen yanlış yollara giriyor ve mağdur oluyorlar. O yüzden dikkatli olun.
Ve dediğim gibi Berliner sizleri hedefine ulaştırır her zaman. Biz neticede bir kişiye inanıyorsak ve işveren de o kişiye kanaat getiriyorsa zaten işlemlerini bir şekilde sonuçlandırıyoruz, gönderiyoruz. Birçok farklı mesleklerde, birçok şu an Almanya devlet akreditasyonuyla olan projelerimiz de var. O şekilde güvenli bir şekilde herkesi hedeflerine ulaştırıyoruz inşallah. Evet, benim şu an anlatmak istediğim bu konuyla ilgili bu kadar. Sana çok başarılar diliyorum.
Teşekkürler abi.
Şöyle bir öpüşelim sizinle. <laughs> İnşallah yarın da yolculuk değil mi?
Yarın yolculuk abi 8.30'da gidiyorum.
Evet, tamam.
Her şey için teşekkürler abi.